Bugün o aylardır, haftalardır konuştuğumuz tarih geldi çattı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını gerçekleştirecek. Toplantı öncesinde ise Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan yeni yapılacak zamlara ilişkin önemli mesajlar geldi. Bir yandan da asgari ücret zammı daha belli olmadan marketlerdeki fiyat artışlarına da tepki gösterdi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan. Şimdi gelin o açıklamaya bir bakalım.
Asgari ücretler başta olmak üzere tüm ücretlilerimizin, işçilerimizin, memurlarımızın, sabit gelirlerimizin ve emeklilerimizin aylıklarının artışlarını, aşırı kar hırsını ve fırsatçıların fahiş fiyatlarına asla ezdirmeyeceğiz. <clears throat> Hükümetimizin ve bakanlıklarımızın bu konudaki tavrı nettir. Sizleri de bu konuda işbirliği yapmaya davet ediyoruz.
iki bin yirmi beş yılı asgari ücret zammı için tavrı netti. Fahiş fiyata geçit yok dedi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Ankara'da gerçekleştirilen Perakendeciler Sektör Toplantısında asgari ücret zammına ilişkin önemli açıklamalarda bulundu.
Bildiğiniz gibi on Aralık'ta iki bin yirmi beş yılı asgari ücret düzeyini belirlemek üzere Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanacaktır. Bu süreç vatandaşlarımızın alım gücünü artırmak ve refahını yükseltmek açısından hayati bir öneme sahiptir. Komisyon tarafından vatandaşlarımızın gelir seviyesi yükseltilirken piyasa dengesini sağlamak da elbette gözetiliyor. Fahiş fiyat politikaları sadece vatandaşlarımıza, vatandaşlarımıza zarar vermekle kalmaz, aynı zamanda sektörün güvenilirliğine ve ülke ekonomisine de zarar vermektedir.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını on Aralık'ta gerçekleştirecek. Milyonlarca çalışanın dört gözle beklediği asgari ücret zammının belirlenmesi için geri sayım sürerken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ise aşırı kâr hırsı bulunanların ve fırsatçıların fahiş fiyatlarına geçit verilmeyeceğinin altını çizdi.
Bakan Işıkhan, ilk görüşmesini gerçekleştirecek Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda vatandaşların gelir seviyesi yükseltilirken piyasa dengesinin de sağlanacağını söyledi.
İşverenlerimizin ve üreticilerimizin bu fiyat politikalarını, bu artışları suistimal edecek şekilde fırsatçılığa dönüştürmemesi gerekiyor. Yalnızca vatandaşlarımızın refahını değil, aynı zamanda piyasa dengesini ve sektörümüzün itibarını da korumayı hedeflemektedir. Fırsatçılığa asla geçit vermeyeceğimizi bir kez daha buradan ifade etmek isterim.